Merhaba arkadaşlar. Bugün babam aldığı Crybabies'i size anlatacağım.
Anlat bakalım Durucuk. Crybaby'nin çok güzel görünüyor.
Şşş, oy.
Ay düştü Crybaby.
Evet düştü.
Hı.
Şimdi böyle emziğini çıkarınca ağlıyor.
Ay ay gözyaşı aktı Ebrar Duru.
Evet.
Ay ağlayan bir şey, ağlayan bebek mi bu?
Evet ama bak ne diyor. Oy.
Ay düştü. Ay nasıl?
Baba.
Ay sevindi mi emziğini geri alınca?
Evet.
Ay çok tatlı bu. Ay ne diyor ne diyor?
<laughs> Ve gider.
Ay ne tatlı bir şey bu.
Ama babam, annem, bak, annem bakın.
Annen?
Annem bana bir tane
Barbie evi mi?
Barbie aldı.
Bunu da annen mi aldı sana?
Evet. Uyudu.
Hmm. Barbie evin de çok güzelmiş.
Ama bunun bir özelliği var.
Aa neymiş acaba?
Elbisesi çıkabiliyor.
Crybaby'nin mi?
Evet, bir de şapkası çıkabiliyor.
Çıkar bakalım.
Şapkasını çıkarayım.
Şöyle göster kameraya. Nasıl bakalım Crybaby'nin e, nasıl çıkıyormuş elbisesi.
Bak, bak şimdi.
Hmm.
Şöyle cırtını çıkıp saçları böyle.
Hmm. Aa, aa, o delik ne?
O delik hani gözyaşı aktı ya, bunu çıkarıyorsun, oraya koyuyorsun, sonra emziğini çıkarıyorsun, sonra şey oluyor, gözyaşı akıyor.
Hmm.
Oradan su koyuyorsun. Bak, bak sesi duyuyor. Su var içinde.
Aa evet.
O yüzden gözyaşı akıyor. Ama takalım.
Anladım. Onu doldurunca gözyaşı akmış oluyor.
Evet ama şimdi şapkasını kapatalım. Ama bak pembe.
Hı. Dur şöyle göster.
Dur.
Hı.
Her, bunun her tarafı pembe saçları.
Hı.
Mor, sarı.
Hı. Hı, çok güzelmiş.
Rengarenk. Ama bence pijaması çok güzel değil mi? Simli simli.
Bir daha ağlatsana onu Ebrar Duru.
Niye?
Bir daha ağlatsana Duru Kuş.
Onu ben hep ağlatıyorum zaten.
Hadi çıkar bakayım emziğini. Çok tatlı ağlıyordu.
Evet dur bir dakika, çatını yapamadım. Heh, şimdi yaptım.
Hı, çıkar bakalım. Dur şöyle kenar.
Bak.
Ay ay sen ağlıyor musun? Ay ay.
Bence sileyim de şeyi damlamasın. Şimdi, ama şimdi takalım. Çünkü çok...
Ay ay biraz ağlasın dur. Ay kıyamam, tamam tamam al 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 bakalım al bakalım. Ağlama ağlama. Ay ne? Ay nasıl bak sevindi görüyor musun?
Evet.
Ayakkabısı çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Göster bakalım.
O derken biz de ayakkabısını çıkaralım.
Bakayım. Aa, ayakkabısı ne kadar tatlı.
O iki yaşında. O da iki yaşında.
İki yaşında mı bu bebek?
Evet.
Crybaby'nin iki yaşında.
Evet.
Aa.
Çünkü bak.
Ay, ay, ay gel al bakayım, gel bakayım gel.
Bu ayakkabısı dur ben çıkarırım.
Çıkar ayakkabını bakayım nasıl ayakkabın var.
O da iki yaşında bak.
Ay koysana bunu be.
Bu iki yaşında bak.
Tam elimin üstüne koy. Ay şunun tatlılıklarına bak ya, ne tatlı.
Ama sadece, ama sadece o çıkmıyor.
Ay. Ne çıkıyor başka?
Bez.
Dur şöyle getir. Heh. Bezi de mi çıkıyor?
Evet.
Bakayım. Ay! Ay bu bir de bezleniyor mu?
Ama hayır öyle değil.
Hmm. He, oradan kapanıp açılıyor.
Ama yeni emziğini çıkaracağım, bakalım ne olacak.
Çıkar bakalım, evet.
Ama ama ayakkabısını da şeyi çıkaralım.
Merak ettim ne olacak şimdi.
Şey aman giydirelim.
Hmm, tamam. Evet, bezimizi takıyoruz şimdi.
Ama bu birazcık şey, bir, bir de altına şey yaptı.
Ne?
Kaka yaptı.
Ay püf.
<laughs>
Püf. Ay ben de diyorum ne kokuyor. Ay. Ne yaptın sen bakayım? He? Sen ne yaptın bakayım? Altına mı pırt yaptın?
Bir de pırt, bir de pırt ve çiş yaptı.
Ay, pırt ve çiş mi yaptın sen? Ee?
Ama o da iki yaşında. Şey, şey sıfır yaşında.
İki yaşında mı? Sıfır yaşında.
Evet.
Hmm.
Ama bunu birazcık takmak zor olabiliyor.
Bakayım.
Heh, şimdi takılacak ama takamadım ya.
Yardım edebilirim istersen.
Tamam. Sen takarsın. Heh, oldu.
Hı.
Şimdi ayakkabıları.
Tamam. Ayakkabılarını da giydir.
Bu zaten çok kolay.
Şöyle biraz kameraya doğru göster. Hı.
Şimdi bakalım emziğini çıkarınca ne olacak?
Çıkar bakalım. Aa, ağlamadı.
Çünkü şeyi kapattım ya poposundan.
Ha, düğmesini kapattın o yüzden.
Evet. O yüzden aldım.
Anladım.
Ama sadece bu değil. Arkasında çok büyük bir Barbie evi de var. Bak.
Evet, Barbie evin çok güzel.
Ben aldım sana değil mi?
Neyi?
Barbie evini.
Evet. Bir de çok güzel saçlarına bakar mısınız? Bir de önünde mor.
Bu ne bebek?
Bu mu? Bu.
Bebeğin niye kıyafeti yok? Durucuk.
Onun kıyafeti var ama onu buldum. Ama onu daha giydirmiyorum. O çünkü o da duş alıyor.
Ama ama Cry Baby'ni de burada görelim mi Cry Baby'ni ya?
Ama bence onu kenara koyun da ben size anlatayım. Ama şu Barbie'ye bakar mısınız? Makyaj yapmış, mayosunu giymiş.
Bakayım.
Makyaj da yaptı.
Hmm, bu makyajı sen mi yaptın yoksa?
Evet.
Hmm, güzelmiş.
Bir tane daha Chelsea'miz var. O
Chelsea hangisi?
e, burada üç tane Chelsea'miz var.
Bakayım. Bakayım. Aa, ne kadar güzel Chelsea'lerin.
Üç tane.
Ama bir şey söyleyeyim mi Ebrar Durum?
Üç tane. Hı.
Durucuk. Ben en çok bu bebeğini çok sevdim. Cry Baby'ni.
Ama o birazcık pahalıydı.
Evet.
Oy, niye takamıyorum anlamıyorum ki, hiçbir şey tak takamıyorum. Heh, oldu. Ya olmadı, niye olmuyor bu? Neyse böyle dursun artık, ne yapalım.
Evet.
Aa, ben size bir Barbie'yi gösterebilir miyim?
Cry Baby ama Cry Baby'ni kapattın, ağlamayacak daha.
Evet.
Cry Baby'ş.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hmm.
Bak bu böyle banyo.
Hmm.
Ama sen, siz böyle mi ba e, banyoda pırt yaptığını, çiş yaptığını, kaka yaptığını zannediyor musunuz böyle yaptığını? Ama bu öyle yapılmıyor.
Ne yapılıyormuş?
Bakın.
Hmm.
El yıkama burada, duş burada. Ama duş çok güzel değil mi?
Hı hı.
Sabun şu bölmede. Şu, mer, şu küçükler çıkıp buradan atla atla sabunu şöyle elini uzatıp alıyorlar. Sonra şeylerini açıyorlar. Sonra e, hızlı hızlı iniyorlar. Sonra banyo ediyorlar. Bence çok güzel değil mi?
Hmm. Çok güzel, evet. Ben de beğendim.
Ama o küçükler için merdiveni böyle yaptılar. Sabun koyma yeri şuralar. E, buralara koyuyoruz.
Hmm, ne güzel.
Bu bölme şey e, yemek yapma bölmesi.
Hmm.
Yani bak bak burada şey var.
Hmm. Hmm.
Çırpıcı.
Çırpıcı mı?
Evet.
Hmm, evet.
Ama siz ama siz bunun açılmadığını zannediyorsunuz değil mi?
Mutfağın da çok güzel. Evet. Aa, açılıyor muymuş?
Evet. Ama bu ama bu süslü çünkü içinde boncuklar var.
Hmm, çok güzel. Bayıldım. Bakın arkadaşlar.
Ama size bir şey söyleyebilir miyim? Bu yerinden çıkıyor. Ee, çık, bebekler için bunu yatırıyorsunuz. Fırın böyle duruyor. Bakın.
Bakayım.
Bebeği buraya yatırabilirsiniz annenin şöyle yanında.
Ha.
Evet.
Hmm, o amaçla da mı kullanılıyor?
Evet, o amaçla kullanıyorum.
Hmm, enteresan.
Çünkü çünkü annem böyle aldı. Hem de çok güzel, bayıldım ona.
Hmm. Güzel.
Bu bölme, şöyle çekelim şunu.
Cry Baby çektik. Ay düştü Cry Baby'miz.
Bu bölme, dur. Bu bölme parti değil mi? Çünkü parti ama şurası şey oyun alanı.
Hmm.
Küçükler için oyun alanı, burası da parti alanı. Çünkü, çünkü süslemeler olduğu için, ışıklar olduğu için öyle.
Çok güzel.
Ama burada asansör de var.
Bayıldım. Öyle mi? Nerede?
Evet. Şu şuradan basıyorsunuz, sonra buradan yukarı çıkıyorsunuz. Burada da merdivenler var.
Ha.
Burası çok dolduğu zaman merdivenlerden de çıkabilirsiniz. Burası çok dolduğu zaman, sıra olduğu zaman şöyle asansörden çıkıyorsunuz.
Hı. Çok güzel.
Ama ama şurada da asansör var.
Bayıldım. Her yerde asansör var. Oo, ne kadar fonksiyon, fonksiyonlu bir e, Barbie eviymiş.
Ama şöyle de yapabilirsiniz bak. Ama bak böyle.
Hmm, anladım.
Küçükler böyle de gidebilir. Ama burada bir tane daha asansör var. Arkada. Burada
Aa, burada ne varmış?
çiçekler, bot, yağmur yağdığı zaman. Sonra bak evin şu e, posta şeyi. Şey bu zil, bu posta şeyi. Posta koyuyoruz bunu.
Hmm, çok güzel.
Ama burada bir tane daha asansör var, bir tane daha merdiven var. Bakın. Şu kapıdan.
O kapı açılıyor ya, açsana o kapıyı.
Evet açılıyor. Siz bu kapının açılmadığını zannediyorsunuz değil mi?
Hmm. Aa!
Ve geçiyor.
Ve geldi Barbie'cik. Evet, bu kadar mıydı tanıtımın? Barbie evin.
Evet.
Teşekkür ederiz Durucuk.
Videomuzun sonuna geldik. Evet, abone olmayı, çinçine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.